Sayın Beko buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yıllarca taşeron işçileri yürüyüşler yaptı, mitingler yaptı, grevler yaptı. Söyledikleri tek şey vardı: taşeron sistemi yasaklansın. Nedenine gelince Türkiye'de A K P iktidara geldiği günden bu yana yirmi beş bine yakın işçi kardeşimiz işçi sağlığı, iş güvenliği önlemleri alınmadığından dolayı maalesef öldüler. Bunların yüzde doksan dördü taşeron işçisiydi. Cumhurbaşkanı iki bin on sekiz yılında kamuda, belediyelerde ve özel idarelerde çalışan işçilere bir müjde vermişti. Demişti ki biz taşeron işçilerine kadro vereceğiz. Evet, kadro verildi. Peki nerelerde, kimlere verildi bu kadrolar? Sarayda, Başbakanlıkta, MİT'te, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan bazı taşeron işçisi olan arkadaşlarımıza kadro verildi. Bu kadro değil, bu ne anlama gelir? Bu kadrolaşmak anlamına gelir. Bunun dışında kalan yedi yüz elli bin işçi, işçi arkadaşımızı da şirketlere geçirdiler. Peki daha sonra ne oldu? Sarayın talimatıyla altı yüz doksan altı sayılı yasayla iki bin yirmi yılına kadar toplu iş sözleşme yasak, ikramiye yasak, sosyal hakları yasak. Sadece yüzde dört altı yüzde dört oranda zam yaparak üç yıldan bu yana bu işçi arkadaşlarımız sadece bu hakları aldı. Siz de biliyorsunuz yıllık enflasyona baktığımızda yüzde yirmi beş ama pazar enflasyonuna baktığımızda ise enflasyon aslında yüzde kırk. Eşitlik ilkesine ve anayasaya aykırı olduğunu ben buradan defalarca söyledim. Geçen yıl hatırlarsanız bu konuyla ilgili bir kanun teklifi vermiştim ve sizlerden de rica ediyorum. Bu çok önemli bir konu, çok hassas bu konu. Gelin bu kanun teklifini hep beraber değerlendirelim. Kamuda, belediyelerde ve özel idaredeki arkadaşlarımızın sorunlarına çare bulalım. Bir başka önemli mesele Türk İş'e, Ak İş'e ve DİSK'e bağlı. Onlarla beraber on beşe yakın sendikanın on iki Haziran'da maalesef Yetkileri düştü. Yani bundan sonra eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz bu saydığım sendikalara toplu sözleşme yetkisini buradan çıkaramazsak on bine yakın işçi, ailelerin de eğer düşünecek olursak elli bine yakın insanın insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilecek bir maaş alamayacaklarını buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. O E C D ülkelerin istatistiklerine baktığımızda Türkiye sendikalaşma oranında maalesef sonuncu sıradayız. Aslında burada yapılması gereken çok basit. Sendikal hak ve özgürlüklerin önünü biz açmamız gerekiyor. Dolayısıyla barajların kaldırılması gerekiyor. Sevgili mücadele arkadaşlarım, dünyada darbe yapan bir sendikaya ben rastlamadım. kırk beş yıl sendikacılık yaptım. Dolayısıyla sendikaların daha fazla örgütlenmesi, işçi kardeşlerimizin daha fazla sendikalı olması hem demokrasi açısından eşitlik, özgürlük, demokrasi, barış, kardeşlik, adalet açısından daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle bir düşünün. Eğer on milyona yakın işçi sendikalı olsaydı, örgütlü olsaydı Türkiye darbeler ülkesi kesinlikle olmazdı. Geçen ay Çalışma Bakanı bir genelge gönderdi. Genelgede diyor ki Covid on dokuz bir meslek meslek hastalığı ve iş kazası değildir. Siz düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Covid on dokuzda Türkiye'deki ve dünyadaki başta tabii ki kamu çalışanları ve onlarla birlikte işçiler gece gündüz çalışırlarken arkadan bir Çalışma Bakanı bu güzelim insanları hançerledi. Ne dedi? Koronavirüsü kesinlikle meslek hastası, meslek hastalığı ve iş kazası değildir dedi. Ama dünyadaki birçok ülkeler bu konuyla ilgili karar aldı. Karar almasına da gerek yok. Dünya Sağlık Örgütü, Uluslararası Çalışma Örgütü bulaşıcı hastalıklar iş kazasıdır ve meslek hastalığıdır diye kararları vardır. Bu genelgenin bir an önce geri çekilmesini buradan talep ediyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, bu kürsülerden on milyona yakın işçi arkadaşlarımızı da konuşalım. Bu kürsülerden altı yüz yirmi bine yakın sağlık emekçisi görev bekliyor. Bu kürsülerden bunları da konuşalım. Bu kürsülerden gelecek gençlerin, gençlerse öğretmenlerin eseri var dediği Mustafa Kemal'in güzel
Tamamlayın sözlerinizi, açalım.
yani öğretmenlerin yüze yakını intihar etti. Bu kürsülerden biz bunları da konuşalım. otuz bine yakın sosyal hizmet uzmanı görev bekliyor bu kürsülerden. Bunları da konuşalım diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.